Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yiğit'le Rüzgar'la birlikte Raise a Flop oynayacağız arkadaşlar.
Merhabalar. Hello guys, welcome back to video.
<laughs> Arkadaşlar Yiğit'le Rüzgar kendileri benim kuzenim sayılırlar. Bugün arkadaşlar bu inançı fullleyeceğiz. Zaman makinesine gideceğiz. Normalde şunu yapacaktık ama arkadaşlar yaparken çok zorlandık. Yani zorlandık derken yapıyoruz ama durmadan bir bug oluştu. O yüzden biz de bunu yapmaya karar verdik. Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazırız. Ve
Yüksel. Oha! Ne oldu bana?
Lan ne?
Ulan oğlum. Kanatlı kedi, gözlüklü kılıçlı kedi mi olur ya?
Taylan şuna böyle yapsana.
Dur yüksel diyeceğim dur. Bir dakika şu kılıcı bırakayım. Yüksel. Gidiyorum.
Aha. Ben gidiyorum. Taylan hepimiz gidiyor. Beyaz ışık.
Yemin et.
Beyaz ışık görüyorum.
Arkadaşlar dünyanın sonu geliyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar cennete gidiyoruz. Cehennet.
<laughs> Cennetteyiz arkadaşlar. Allah senden razı olsun.
Dedi.
Dede. Haşmet dede.
<laughs>
Ve Rahim. Bunu dedim valla. Batman Time.
Demiyor ki. Demiyor. Burada parkur yapacağız işte. Allah. Taylan bunu bana bırakın. Niye? Ha zor çünkü. Hepimiz yapacağız. Hepimiz yapacağız. Yo.
Ee, konuşuyorum.
Taylan hadi. Tamam.
Ya ne zaman şey yapacaksın artık kabul et.
Hadi ya. Konuşmam bitti artık. Aha.
Bit. E hani zordu? Lan. Bu ne? Ne bu? Bebek, pardon bebek işi değilmiş. Lan time küpe verdi. Ya oğlum.
Gel gel Taylan gel. Konuş.
Tamam arkadaşım aldım time küpeyi. Hangisine basacağım oğlum?
Taylan yukarıdaki.
Hadi yapacağız.
Şunu yapalım hadi.
Ben bu parkuru biraz daha zor sanıyordum. Zor işte. Allah Allah. Aha. Gelin şimdi Taylan. Buraya gel. İnternet web sitesine. Bak oradan buradan atlayın.
Zaman makinesi satın al.
Zaman küpü.
Zaman küpü mü?
Zaman makinesini al bence. Aynen. Onu alacak.
Oğlum diyor ki bu öğe oyunu sonlandıracak. Satın almadan önce kaydetmenizi öneririz. Çünkü bu öğeyi kaydetmeyi devre dışı bırakır. Devam etmek istiyor musun? Bence kaydedeyim.
Aa Taylan o zaman gizemli küreyi seç. Gizemli. Aynen Taylan gizemli küre.
Hayır oğlum ama kaydedersen bir şey olmayacak diyor. Bu öğeyi satın almadan önce kaydetmenizi öneririz. Çünkü bu öğeyi kaydetmeyi devre dışı bırakır diyor.
Taylan o zaman hemen kaydet.
Ama dur, bu kaydetsek de bir daha yaptıklarımızı kaydedemeyeceğiz yeni güncelleme gelirse.
Anlamadım.
Oğlum bak diyor ki satın almadan önce kaydetmenizi öneririz. Çünkü bu öğeyi kaydetmeyi bir daha yapmamıza izin vermiyormuş normalde. Yeni güncelleme gelirse bir şey yapamayacağız yani.
O zaman Taylan gizemli küreyi alalım.
Bu da sonlandıracak diyor.
O zaman ikisinden birini. Bence zaman şeyi makinesi. Bence de.
Tamam ben kaydediyorum.
Kaydet. Zaman makinesini al.
Allah'ım ne olur hesap mesap gitmesin, yeni güncelleme de gelmez inşallah.
Al zaman makinesini. Bir şey değil mi? Oyun banlanırsa bitmiş.
Oyun banlanmaz inşallah hakikaten.
Oyun banlanır.
Aldı.
Evet.
Giriyoruz. Girin.
Aha burada abi.
Girin.
Lan Taylan.
Lan bir tek ben mi gidiyorum?
Aa. Yok hepimiz gidiyoruz.
Hatta lan Yiğit can çekiyor.
Lan neredeyim ben?
Cennete gittik.
Yine. Lan neredeyim?
Oyun banlarsan küfür ederim. Yemin ediyorum ban yapma.
Arkadaşlar biz 1 milyon yıl öncesine geldik. Lan bunlar kim?
Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz lan hakikaten? Ne diyor, konuşalım. Oğlum sen neyce konuşuyorsun?
Şunu al.
Uga uga diyor.
Taylan bu bizim floopa. Hani lan?
Aa, oğlum Floopa'nın 1 milyon yıl öncesine geldik.
Ben biraz etrafı gezeyim.
Çubuk istiyor oğlum. Çubuğu bulun. Çubuk istiyor.
Çubuk mu? Çubuk. Çubuk.
Ne yapıyorsun lan?
Buldum. Getir getir. Lan.
Zaman çubuğu. Çubuklar, adam zaman çubuğunu değiştirecek.
İyidir.
Uga buga. <laughs> Uga buga.
Taylan gelip gidiyor.
Adam der ki uga buga.
Taylan neden bilemiyorum abi. Ben içinde. Ben de.
Lan! Rüzgar!
Taylan çalı
Lan! Lan! Ben kaldım. Haydi tamam.
Taylan kaldı.
Oğlum geldim geldim cennet.
Tamam. Cennetten
Oğlum.
Otobüse gidiyoruz şimdi.
Bura nere lan? Sen kimsin lan? Yetiyorsun lan. Ne diyorsun lan sen?
Hayır. Taylan bizim floopa şehit olmuş.
Nasıl?
Bak.
Al. İyi flopaydı. İyi flopaydı.
Sen niye böyle bir şey yaptın asker?
Allah cezanı. Floopa kardeşlerimiz.
Taylan yanıma bir gelsenize.
Bir dakika oğlum. Şununla konuşuyoruz.
Taylan çabuk gel gel, bir şey yapacağım.
Lan dur şunu. Binguslarla bu düşmanmış.
Ana.
La oğlum biz Kral Bingus'un içinden geçtik. Bu daha neye düşman?
Lütfen orada bir şey sakla ama. Giremiyorum. Bir şey istiyor mu?
Hiç bilmiyorum. İngilizce diye fazla anlayamıyorum.
Aha Taylan gel gel. Taylan gitmeden önce gelin bir. Bir şey göstereceğim. Ne? Gelin gelin burada. O ne? Bekleyin. İzleyin beni. Lan ne yapacağım? Taylan geç içeri.
<laughs> Lan Rüzgar!
Ha, ben en tepedeyim.
Elim sıkıştı.
Ben niye zıplıyorum ya?
Arkadaşlar gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Başka eve döndüğümüzde bizim Floppa 99 yaşında oluyoruz. Dur, nereye gidiyoruz? İnşallah eve gideriz. Evi özledim. Yok lan.
Nere bu lan? Dede özür diliyorum, ben kaçıyorum.
Arkadaşlar burada mahvolduk. Burada kalacağız artık, mecburuz. Ne?
Ya oğlum. Dede. Kaç. Lan zaman çubuğunu ver oğlum.
Aa, Taylan bu sefer ben konuşuyor.
Yemin et.
Evet.
Ne diyor?
Şaka lan bu. <laughs>
Ne diyor? Arkadaşlar bir şeyler söylüyor.
Ne oldu?
Ne diyor bu dede ya? He arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu eğer arkadaşlar bu oyunda Bingus şeyini yapmak istiyorsanız yorum atabilirsiniz ve arkadaşlar beğenebilirsiniz arkadaşlar. Öylece işte Bingus'u yapabiliriz.
Arkadaşlar
Ne oldu?
size bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber ne?
Ne?
3 yıl sonra dönüyoruz. Kötü haber sonsuza kadar burada kalın.
Sıçtık.
<laughs>
Niye soslu? Gir gir kaçıyorum ben. İyi haber neydi bu arada, unuttum ben.
Buradan çıkacağız. İyi haber de bu.
Allah cezanı. Dede lan ben sana o kadar güvenmiştim. Ne zaman çıkacağız biz? Ne yaptık?
Ne yapacağız? Benim şu an aklıma çok kötü bir şey geldi. Galiba bir şey diyeceğim. Galiba burada saklı olan bir şey bulacağız. Evet.
Bu sonsuzluk nereden bulacağız oğlum?
Gel. Sonuna kadar gidin. Sondan arayın bakayım.
Ben sana geleceğim Rüzgar.
Abi sence sen de bize gel.
Oğlum burası sonsuzluk. Neresi ki bura? Görünmez yerde yürüyoruz. Lan ben flopamı özledim.
Ben nereye gidiyorum?
Rüzgar galiba neden şey olduğunu ben biliyorum. Benim suçum.
Ben çünkü galiba o konuşurken Rüzgar galiba o askerin bir şeyini bulacaktık orada. Ve almadık.
Sen ne yaptın?
Ne yap? Rüzgar bir şey yok.
Aa!
Oh!
Atlayın atlayın, aşağı atlayın. Aşağı atlayın. Bas bana bas.
Geliyorum dur. Aa! Aa! Öldüm. Nereye gideceğiz? Dede senden kurtulduk.
Lan. Ah, kurtuldunuz.
He kurtulduk. Neyi görüyoruz? Sonsuzluğu görüyoruz. He kurtulduk.
Allah kahretsin.
Biz ne yaptık oğlum?
Reset de çekemiyor. Allah kahretsin.
Bok yedik. Ben giriyorum artık ya. Tuvaletimi yapacağım. <laughs> Arkadaşlar nasıl kurtulacağız? Yorumlara yazın.
Bro. Bırak hemen. Acaba benim kaç yaşına girdi? Doğum gününü özledim.
<laughs>
Acaba abi bir kaç geldi lan? Aynen.
Ne?
Bu odanın kodu neydi?
Ünlem işareti bak göstereyim.
Tamam. Oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Bekleyin. Geliyorum.
Oha bizde de yok oğlum.
Bekle bekle bekle. Sizi kurtarabilirim belki.
Arkadaşlar Türkiye'de biliyor. <laughs> Türkiye'de biliyor. Gösteriyorum kodu.
Bize burada da oyun değil mi abi? O küserim ki.
Rüzgar baksın bir. Senden. Sen Rüzgar'dan bak.
Taylan rüzgarda gözükmüyor. Sadece sende gözüküyor.
Ha tamam al bak.
Has tamam. Aha. 953. Abi beni görüyor musun abi? Abi ay bana bak abi. Abi beni
La oğlum ne zıplıyor? La önünde ne zıplıyor lan?
Bekleyin bakıyorum.
Hayır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim. Söyle efendim.
Ya aman. Küfür etmiyorum. Taylan sakin ol. Hakim olsun. Dede kurtar. Rüzgar bununla bir daha konuş.
Sayfaları yıkıp yapıp. Aa!
La oğlum şunla bir daha konuş. Belki bir kurtulma yolu bulabiliriz.
Adam yok ki, gitti. Bende ama var. Ne? Bu? Nasıl lan?
Bende de var. Aa, tepesine çıktım. Dur lan, bunun tepesinde bir şey var. Bir şey mi yapacağız acaba buna?
Taylan bende yok.
Nasıl lan, göster bakayım.
Bak. Rüzgarda yok. Al.
Ben nasıl oradayım lan?
Ne yapacağız? Taylan. Oradaki küreyle buradaki küre aynı bu arada. Buraya bir tane küre getirin diyor. Nereden biliyor lan?
Nasıl kurtulacağım? O ne lan? Oğlum burası zaman şey değil ki. Bura tuvalet, girin bakın.
Evet, sen ne sanmıştın?
Tuvalet kağıdı gördüm.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar biz burada ömrümüzün sonunu burada geçireceğiz. Rüzgar sen de git. Rüzgar sen bir çık gir yap bakayım. Sende hiç şey olacak mı acaba?
Taylan gel şuraya bir tane çay demir mi? Çay çek.
La oğlum.
O biz ne yapacağız burada?
Açlıktan öleceğiz. Cehenneme gideceğiz. Cehenneme gittikten sonra artık gene bu dedeye geleceğiz. Bize ders verecek Rüzgar. Bu arada koda bak.
Yok aynen ben biliyorum. Sıkıntı etme.
Hadi gelirse eğer konuşursun Rüzgar. Belki bu kurtulma yolu buluruz.
Geliyorum.
Gene çıktım ben buna. Dede bize düşürdüğün hallere bak. Senin o kadar canın ciğerin olan Floopa'yı besledik lan biz. Floopa'ya karşı inancımızı %100 yaptık lan biz. Düt, bıdı, bıdı. Arkadaşlar kalbim beyaz. <laughs>
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Burada ömrümüzün sonunu geçireceğiz artık. Bu dedeyi de böyle zıplayacağız, kafasını acıtacağız. Al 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 al.
Taylan.
Efendim.
Hani o adam demişti ya bir daha size save aldırmayacağım.
Evet.
Burada kaldık. <laughs>
Ana. La oğlum. Ya Allah bir kahret.
Tamam dur.
Arkadaşlar oyun bitmiştir arkadaşlar. Artık oyunun... He.
Taylan hayır öyle değil. Sen evde save aldın değil mi?
Evde save aldım evet.
Oğlum oyundan sen çıkıp gir. Evet.
Oha, sizi kurtarabilirim arkadaşlar, videoyu duraklatıyoruz. Arkadaşlar kurtulduk arkadaşlar. Allah razı olsun.
Kodu söyle, kodu söyle, kodu söyle.
Bak.
Yes.
Kurtuldu. Hadi bakın. Yazın.
Ya, işte bu.
Kurtulduk. Kurtulduk.
Şimdi bir de zaman küpünü yapalım mı? Hadi gelin.
Save aldırmıyor değil mi? Bakayım. Oyunu kaydet diyor burada hala.
Tamam Taylan biz oyuna buradan başladığımız için tekrar buradan yaptırıyor. Gel Taylan buna gel.
Dur zaman şimdi dur gizemli küreyi alıyorum.
Aynen.
Dur save alayım da gene ben bir.
Aynen. Yes yes.
Evet dedim. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bekleyin, ben bir gidip geliyorum. Videoyu sırada duraklatıyoruz.
Taylan evi taşıdık bir yere. Lan.
Nereye geldik lan?
Et dünyası. Et dünyası.
Ben korkuyorum, gidiyorum ben. Etleri görmek istemiyorum. <laughs> Sosis hamburger.
Taylan bunu ben. Sen o git başkasına git.
Yok lan bu benim. Nereye gittik lan?
Lan. Kesin boşluğa gittik ha. Kesin.
Boşluk. Aa boşluk. Bu ne lan?
İçeri gir. Gidin buradan git. Gidin.
Kaç.
Abi. Abi. Düşeceğim ha.
Oğlum her yerde göz var.
Lan değiştir şu dünyayı değiştir.
<laughs> Başka bir yer.
Kim bilir odan da Allah bilir. Lan lan şöyle geldik. Su yok.
Lan oğlum susadı.
Arkadaşlar suyun. O ne lan? Ne? Lan burada bir şey var. Lan keçi ölmüş. Lan.
Bir dakika lan bakacağım.
Lan.
Lan.
Aha gidiyoruz.
Lan bakacaktım.
Nereye geldik? Nereye geldik? Lan lan. Televizyonu.
Oğlum televizyon diye kırık televizyon diyarı.
Yay!
Eski televizyonlara çöp ya.
Aa, burada Burada bir var.
Değiştir lan şunu. Şimdi nere?
Lan. Lan. Aa, Türkiye.
Aşağı atlıyorum. Atlayın. Atlayalım mı? Atlıyorum ben. Öldüm.
Taylan gelin. Türkiye'yi bulak diyecektim.
Gittik oğlum lan. Zaten 5-10 saniye bekletiyor lan. Nereye geldik? Nere lan bura?
Gir içeri gir gir. Burada hava solunmaz arkadaşlar.
Zaman değiştirebilir misin bunu lütfen?
Değiştir bunu ya.
Değiştir lan.
Değiştir, değiştir.
Burada solunmaz lan.
Değiştir. Değiştir.
Uh.
Aha, aha. Ne? Lan. Lan nereye? Nereye geldin?
Kan diyarına kaçın.
Evet, arkadaşlar sıçtı.
Kan diyarına geldik. Kan diyarım nere oğlum bura?
Aa, burada bir şey olmuş. Şey olmuş. İskelet. İskelet.
Oğlum bura ne diyarı lan?
Ne olacak?
Kan diyarı dedik de kan diyarına hiç benzemedi.
Ben ölümeyeceğim.
Doğru.
Nereye?
<laughs> Kırmızı bölümdü.
Ay Kulapa. Kulapa abi.
Floopa abi.
Oha.
Flopalar. Kral floopa.
Taylan, Taylan bizim kedinin canına bakın. Oha.
Oha.
Bu ne lan?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. İmkansız imkansız oğlum. Yok, bu bizim kedimiz değil. Bizim kedi böyle değildi. <coughs>
Işınla. Işınlamıyor. Lan burada kaldık. Ne güzel işte.
Haydutlar da yok.
Aa! Çok güzel bura.
Bir dakika, buraya ben Bingusları çağırırsam ne olur?
Ne olur? Sakın öyle bir şey yapma.
Bingusları çağırırsam ne olur?
Sakın öyle bir şey yapma.
Yapacağım.
Yukarı bakın.
Ben nereler ah. Yapıyoruz.
Taylan yukarı bak.
Yaptım.
Dışarı çık, dışarı bak. Taylan yukarı çık ve dışarı bak.
Ne var ki? Evet.
Herkes dışarı gelin yukarıda.
Flop abi merhaba. Binguslar çağırdım, az sonra gelir arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Ne?
Bir şey diyeceğim.
Flop abilerim merhaba. Ne diyeceksin?
Taylan buradaki floopalar hareket ediyor.
Evet, ne olacak oğlum? Binguslar çağırdım, hadi bakalım ne olacak.
Ne olacak lan? Merak ettim.
Flopalarla Binguslar birbirine giriyormuş.
Abiciğim buradaki adam mahvoldu. Midesi bulanıyor adamın ya.
Kimi hala adamın midesi bulanıyor, yazık.
Hangi adamı? Bizim Ahmet Kaya'nın
<laughs> Kirasını yükseltiyor bir de. Kabul etmiyorum artık diye.
Abi bu niye böyle daha?
Oğlum burada kaldık.
Taylan oyunu kaydet.
Hem ama bu kaydetmek kaydedeyim. Hadi bakayım. Sıfırlar diyor da bir şey olmaz herhalde.
Taylan niye kaybettin? Buradan aldık. Bir şey olmaz, ne güzel ortam işte.
He lan, floopa cenneti işte, ne güzel. Oğlum bir de ben... Lan ben Binguslar gelirken başlattım lan. Kaydetmeyi.
Biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ne? GG'nin güçlü olduğunu biliyoruz. Ne var?
E Binguslar nerede kaldı oğlum?
Bilmiyorum. Acaba Floopa dünyasında olduğumuz için Binguslar yok mu?
Galiba öyle.
Benim içim rahat yani. Sorun yok. <laughs> Peki sonra ne bir şey gelmiş bu? Ha.
Oğlum bizim floopa, oğlum böyle kedim olur. Ne biçim flopasın sen? Uçuyorsun bir de.
Ne olacak şimdi? Bitti mi oyun? Bitti. Her şey bitti.
Arkadaşlar oyunu bitirdik. Arkadaşlar gelin başlatma yapıyoruz. Bitirme yapıyoruz yani. Gelin bitirme yapıyoruz. Ortaya gelin, bitirme yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün oyunu bitirdik arkadaşlar. Raise a Floopa bitti. Devamını istiyorsanız ki devamı belki gelmez ama çok isterseniz getiririz gene Yiğit'le Rüzgar'la birlikte. Bugünlük video bu kadar. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Bay bay.